Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir altı Joy aracımıza yazılım atılacak. Hakan arkadaşımız tarafından yeni arkadaşımızın aracına e, yazılım atılacak. Şimdi e, araç bir altı yüz on beş beygir biliyorsunuz. E, rampalarda ve yüksek yerlere çıkarken performans olarak biraz üzüyor. E, buna istinaden de hani turbolu araç kadar olmasa da bir altı Joy'larda uygulanabilen bir yazılım var.
Hakan Başkan'ın arabasını kullandım ben. Ee, bildiğim bir araç.
Evet.
Zaten yaklaşık olarak kilometrelerimiz de yakındı o dönemlerde.
Hı hı.
Şimdi Hakan Başkan'ın arabası benim araca göre biraz daha istikrarlı çıkıyor rampaları.
Evet.
E, bizim araç baktığımızda birazcık daha şey, e, boynunu büküyor rampalarda doğal olarak beygirden dolayı. Hemen hemen yüzde seksen civarı L P G'li kullanıyor.
Aynen.
Herkes de şimdi L P G ayarım değişir mi, A F R ayarım değişir mi gibi bir e, mantıklama vardı. Bunu biraz araştırdım. Yoğun bir şekilde.
Aynen, senin de öyle bir sıkıntın vardı.
Evet, bu sorunun aslında çok yersiz olduğuna, yani kaygının bir yersiz olduğuna karar verdik.
Anladım.
Şimdi bununla alakalı mesela yazılımdan sonra da fark edeceksin. Benim kendi kullandığım araba kendi kullanışım tarzıma göre on nokta ikiden aşağıya düşmüyorum şehir içi. Şu anda benim arabam sekiz nokta dört yakıyor yazılımdan sonra. Yani yazılım ben bir sene önce attım. Bir senedir yazılımı kullanıyorum. Bir senedir sekiz nokta dört, sekiz nokta beş. Yani yazılım arabayı hem güç oluyor, rahat ilerliyor. Rahat ilerlediği zaman da yakıt tasarrufunu da sağlıyor.
Ee, kullanıcıların daha doğrusu bana çok fazla soru geliyor. Megane dört grubunda özellikle arka taraftan çok fazla soru geliyor. Hani onları cevaplamak adına birkaç şey daha söyleyeyim ben.
Hı hı.
Aracın neresi sökülüyor, nasıl yazılım atılıyor, işte nerelerinde bir şeyler yapılıyor, işlem yapılıyor gibi bir soru vardı.
Evet.
Daha rahat olur. Bu tarafa alalım.
Şöyle bir geç o tarafa doğru.
E, bu araçta e, O B D giriş, O B D girişinden kabul etmiyor dosya okumamızı. Mecbur e, beyinden yapıyoruz. Beyinden de şu şekilde soketlerini açıyoruz. Bunlar soketleri beynin. Bunları açıyoruz ve zarar vermeden çıkartıyoruz. E, bench dediğimiz pimlerle yapıyoruz. İşlemleri şöyle gösterelim size. Bunlarla aracı okuyoruz ve sonra geriye takarak bu işlemleri bitiriyoruz.
Peki Berat'cığım, bir altı Joy'ların hepsinde mi bu şekilde beyinden?
bir altı Joy'ların hepsinde böyle e, bir beş dizellerde O B D'den kabul ediyor ama bir altı benzinlerde mecbur buradan yapıyoruz.
Hı hı. Anladım. Yani bir altıcı bir arkadaşımız geldiği zaman şurada görmüş olduğunuz hava hat kanalları akü plastiği sökülecek.
Ak-, akü plastiği. Eriş plastiği bir şey değil.
Oradan e, dediğim gibi buradan bilgisayar yardımıyla beyne bağlanacak. Yine gösterelim şuradan.
Evet, bur-, buradaki
Bu kablomuz.
Evet.
bunlar çıkartılıyor
Ondan sonra da e, zaten araca uygun olan yazılım gelecek ve yüklemesini yapacağız.
ve yüklemesini yapacağız.
E, arkadaşlar şimdi biz yüklemeyi yapacağız. Videoyu sonlandırıyorum. E, testten sonra görüşürüz tekrar.
Arkadaşlar araca yazılım atıldı. Ee, şu anda rampa çıkıyoruz. Ee, şimdi büyük e, yorumu Yener yapacak araç hakkında. Ee, biz şimdi biraz konuştuk da e, rampa çıkarkenki performansını, kalkıştaki performansını şu anda e, Yener bizlere bir anlatsın. Yener'cim nasıl buldun arabayı?
Evet, eskisine oranla fark var başkanım. Yani şöyle çok büyük bir fark tabii ki en baştan beri beklentimiz yoktu.
Evet.
Ama ufak tefek hataları deklare etmiş. Yani nedir? Mesela çok sık vites küçültmemi istemiyor.
Hı hı.
Bu güzel bir orantıydı. Kalkışta sen de fark ettiysen e, neredeyse patinajsız hiç kalkamadık.
Aynen. Aynen.
Sürekli bir patinaja asılma var. Çünkü ben normal kullanım tarzına alışığım.
Evet.
Yine aynı şekilde kullandığımda e, benim bir de lastiklerim inç olarak on yedi biliyorsunuz.
Aynen.
iki yüz yirmi beş yana taban var.
Bir de iki yüz yirmi beş, iki yüz beş de değil.
Evet, e, ona rağmen sürekli araçta bir patinajla kalkma isteği var. Bir güçlü kalkma isteği var. Yani kalkışta çok büyük bir fark var. Yani onu söyleyeyim.
Hı hı. Peki e, hı hı.
Kalkışta gerçekten çok büyük bir fark hissettim. Yani giderken o kadar olmasa da kalkışta gerçekten çok büyük bir fark var.
Umuttepe'ye çıkıyorsun normalde. Ee, Kocaeli'deyiz zaten arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, az önce de Umuttepe rampasına çıktık. Hani böyle e, bir seferde ışıklarda durduk. Böyle bariz bir bayılma, hani vites sisteme değil, daha çok hani vitesi yükselterek yukarı doğru çıktık. Ee, Yener'e ben de katılıyorum. Normalde ben yani iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi lastiklerle Yener'i hiçbir zaman hani patinajla kalktığına şahit olmadım. Rampa çıkarken değil, düzde bile araba hani normal kalkmasında e, patinaja düştü üç dört sefer.
Evet.
E, o beni şaşırttı. Hani kendisi zaten dur kalk trafikte bir dedi yani hani e, kalkışta biraz performansı artmış dedi. Şimdi uzun vade biraz kullanımda daha çok fark edecektir ama dediğim gibi e, şu anda yani gidişi falan bayağı benim hoşuma gitti aslında.
Ya gidişi de yani şöyle yüzde on falan diyebilirim hani farkımız. Yani çok aman aman bir fark e, tabii beklemiyorduk zaten.
Hı hı. Yok, aynen, aman aman.
Sadece hataları deklare etmesini istiyorduk.
Evet.
Ama ne var? E, gidişinde de mesela boynunu bükmedi. Az önce dördüncü viteste Umuttepe rampasına vurduğumda e, dördüncü viteste sabit hızda kaldı.
Hı hı.
Örneğin dördüncü vites kaçtı?
Hı hı.
yüz on muydu?
Aynen.
yüz bir miydi? Ha, yüz bir pardon. yüz bir kilometreye sabitledi kendi mesela. yüz birde kaldı araba. Normalde hani orada biraz daha devir düşürüyordu aşağıya.
Evet.
Aracımın önü biliyorum. Orada normalde biraz daha devir düşür diyordu. Yani yüz bir ile başlayıp doksanla falan bitirmem gerekiyordu oraya rampayı.
Evet.
Ha, yüz bir ile girdik, yüz bir ile çıktık. Ha, dördüncü vites yüz bir. Ee, yani vitesteki şeyleri, ivmelemenleri falan, hani bu ivme olayını falan biraz deklare etmiş.
Evet.
Bu avantajı güzel ama mesela kalkıp da şimdi İşte yüzde giderken gaza bir anda bastığınızda yüz üç, yüz altı diye art, yani artıyordu da şimdi yüz beş, yüz on oldu diyemem.
Aynen.
O çok farklı bir olay çünkü.
Yani ya zaten o dediğin olayı da hani dizellerde veyahut da turbo beslemeli araçlarda sağlayabiliyorsun, hissedebilirsin ama zaten hani dediğin gibi hani bu aracın eee, hani ufak bir eksikliği vardı.
Hissedebilirsiniz tabii tabii.
Hani atmosferik bir araca göre. Hani bence o ufak eksikliği tamamladı gibi. Hani
Tabii şu an gerçek bir bir altı oldu aslında.
hı hı.
Yani ekonomi şeyinden çıktı. Yani fabrikanın vermiş olduğu o ekonomik bir değer sınıfı var.
Evet.
E, ondan çıkmış oldu. Yani fabrika diyor ki bunun emisyonu bu olacak, yakıt tüketimi bu olacak diye buna göre bir ayarladığı bir şey vardı. Ama tabii bu bizi tatmin etmiyordu.
Hı hı.
Çünkü aracın kasası biraz ağır. Gerçekten geniş bir araç.
Evet.
Büyük bir araç. E, dolayısıyla biraz hantal kalıyordu motor. E, rakiplerine baktığımızda hani ilk başta da söylediğim gibi normal diğer bir altılarla kıyaslandığında biraz güçsüz kalıyorduk.
Hı hı. Aynen.
Kesinlikle biraz güçsüz kalıyorduk. E, şu anda kesinlikle bir sınıfının şeyini yakaladı. Yani bir altı sınıfı, atmosferik bir altı sınıfın e, şartlarını yakaladı diyebilirim.
Evet. Hı hı.
Çünkü gerçekten fark var. Fark yok değil. Yani hızlanmalarda falan e, yüksek viteste çok fazla hissettirmiyor beşinci viteste örneğin. Çünkü beşinci vites zaten güç vitesi değildir.
Aynen.
E, ama bir, iki ve üçüncü viteste bunu bariz hissettiriyor. Çok şekilde hissettiriyor. Ben bu arabayı uzun zamandır biliyorsun kullanırım.
Evet.
İlk sıfır alımdan beri bendedir. E, ve ben patinaj normalde çektirmem. Yani hiç sevmem pek.
Evet.
Yani patinaj çekerek kalkma gibi benim bir tarzım olmaz.
Ya dediğim gibi arkadaşlar bakın hani biz Yener'le hani devamlı görüşüyoruz. Yani ya ya benim arabacımla ya onun aracıyla bir taraflara gideriz. Hani ben araç sıfır alındığından beri Yener'le birlikteyim. Ee, yani gerçekten bu zamana kadar ben hiç patiyle kalktığını görmedim yani. Yağmurlu havada bile. Hatta e, iki yüz yirmi beş işte on yedi lastiklerin de bunda güzel bir etkisi vardı.
Ağırlaştırır.
Ondan sonra e, arabayı biraz şey yapar yani ağırlaştırır. İşte e, kalkmada daha stabildir. Hani kolay kolay patiye düşmez. iki yüz yirmi beş e, tabanla yani bu araba şu anda yani Yener'in normal kullanmasıyla yani gerçekten üç dört sefer bayağı bir yani zaten üç dört sefer durduk. Hani yüklenmeden hissediyorum zaten ben de. Yüklenmeden araba tık tık patiye sardığını şahit oldum yani.
Ve iki bin devir bandında falandım. Yani normal kalkış yaptım.
Evet.
iki bin devirde falan hani şeyken araba bayağı zıplamaya başladı yani. Bayağı bir patinaja düşmeye başladı.
Peki şu anda e, Yener mesela yolda gidiyorsun. Yani doksan yüz bandında gidiyoruz. E, motor sesi nasıl? Şimdi tamam senin aracında yalıtım var ama motorda hani
Eskisine oranla motor sesini soracaksınız.
yani eskisiyle karşılaştırdığımızda.
Yani şöyle az önce bir denedim onu, Untepe'ye inerken bir şey yaptım ama tabii bu hava koşulları falan bunu etkiler.
Hı hı.
Etraftaki sessizlik, binaların yankısı falan dahi bunu etkiliyor.
Tabii.
Ee, yüz on yüz yirmi bandında normalde bir uğuldama gelir bizim arabalarda. Ben de yalıtım olduğu için bu çok az miktarda da olsa geliyordu.
Evet. Evet.
Ee, seste neredeyse yüzde onluk falan bir fark var. Çünkü onu hissettim, ilk başta hissettim, denediğimde hissettim buraya çıkarken.
Hı hı.
O az önceki Umuttepe yolunda da denedim onu.
Evet.
Ee, araçta motor sesi konusunda evet. Çünkü motor kendini yani bir yıpratmak yerine, daha doğrusu kendini boğmak yerine biraz daha seri atıya geçiyor.
Hı hı. Evet.
Ama bu hani güç olarak düşünebilir miyiz? Tabii bu yoruma bağlı. Herkesin hani kullanım tarzı şeylerine bağlı.
Hı hı.
Şimdi ben alışık olduğum düzene göre söylerim. Mesela on altı inç lastik kullanan birisi belki benden daha yüksek performans alacaktır ki büyük ihtimalle öyle olur.
Evet.
Ha, bendeki olayı kalkışta falan gerçekten çok başarılıydı. Bakın mesela yine aynısını yaptı.
Hı hı. Aynen yine sardı.
Normal kalktığım halde yine sardı mesela.
Aynen. Rampa aşağı yüklenmeden sarıyor yani. Yani
Daha araba bin beş yüz devire gelmedi mesela ama patinajla kalktı.
hı hı.
Yani patinaj çekerek kalkıyor.
Bu arada lastikler de yeni arkadaşlar.
Bu evet, benim lastiğim yeni.
Hani daha şurada üç dört aylık lastikler. Hani ondan da yani şey yapmayın. Ee, hani o da bilgi olsun.
Zaten sabah yazılıma getirirken benim getirdiğim araba. Hani bildiğim araba.
Hı hı.
Ben normalde derince ışıklarında falan da hani normalde kalkış yaparım.
Hı hı.
Aynı şekilde kalkarım. Hiçbir zaman patinaj çekmez benim arabam. Yani ben biraz da şimdi alışmam gerekecek her şeye patinaj çektirmemek için.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bir alışma sürecine gireceğim büyük ihtimalle belli. Çünkü şu an sürekli patinaj çekiyorum. Benim sevdiğim bir tarz değil. Çünkü yazılımdan, dükkandan çıkarken de bir patinaj çekti.
Aynen. Benim de sevmediğim bir olay.
Ben
<laughs> Hatta şaşırdım, sen mi yapıyorsun dedim. <laughs> Araba ki.
evet, sen bana sordun bir patinajı niye çekiyorsun diye de ben elimde olan bir şey değil. Yani debriyajla kalkıp az bir şey gaza dokunuyorum.
Aynen.
Patinaja sarıyor. Yani birinci viteste kalkışta kesinlikle yüzde yirmi beşlik bir fark var. Onu söyleyeyim.
Evet.
Hani oran orada çok büyük.
Hı hı.
Hani aracın gidişinde yüzde onsa kalkışta kesinlikle yüzde yirmi beş oranında bir fark var.
Arkadaşlar, hı hı. Ee, videoyu bitirelim burada o zaman. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, yani memnuniyet olarak da e, yüz üzerinden kaç verirsin Yener?
Atmosferik bir araca sahip olduğum için şimdi şöyle söyleyeyim. Beklentileri yüksek tutan insanların e, tüm beklentilerini zaten karşılayamazsınız.
Hı hı.
Bu farklı çünkü herkes uçsun istiyor, arabası fişek olsun istiyor.
Aynen. Evet.
E, ama bir altı atmosferin amacı zaten bu değildir, ekonomidir.
Evet. Aynen.
E, bir altı atmosferik araçtaki beklentiye bakarak, hani ben bir altıya göre bakarak yüz üzerinden doksan veririm.
Hı hı.
Niye doksan veririm?
Hı hı.
E, çünkü dediğim gibi benim aracımın mesela çok hızlı gitmesini veya şeyi ben zaten beklemiyorum. Yani ben genel olarak kullanıcı olarak bakıyorum olaya şu anda.
Evet.
Ben yüz üzerinden doksan veririm. Niye doksan veririm?
Hı hı.
Hani beşinci vitesteki hızlanmalarımda falan tabii ki benim beklediğim bir sonucu vermiyor. Ama kalkıştaki veya işte dördüncü vitesteki bu aracın tork dayanımı kesinlikle ideal.
Evet. Hı hı. Aynen.
Hani ben size diyemem ki aracım yüzde yüz çok iyi oldu diyemem. Şimdi bu göreceli bir şey çünkü.
Evet.
Yani benim bakış açım farklıdır, sizinkiler farklıdır.
Aynen.
Kampanyası da var. Ondan da yararlansınlar istiyorum kesinlikle.
Hı hı. Aynen. Ee, şu anda Kocaeli Ecumaster, Ecumaster firmasında e, bayram kampanyası var. Ortalama fiyatları e, yüz, bin altı yüz civarında galiba ama bayrama, yani Ramazan'a özel işte yarı yarıya bir, aynen yüzde elli bir indirimleri var.
yüzde elli bir indirimleri var. Ee, yani sekiz yüz lira zaten şu an günümüzde yarım depo benzin parası yani.
Aynen.
Çok büyük rakamlar değil.
Hı hı.
Ee, tabii ama bu araçtan araca değişiyor şimdi. bir altı bizim aracınkiyle e, diğer araçların yazılımları farklı. Biz bir altıya göre konuşuyoruz.
Aynen.
Hani oraya hani yanlış bilgilendirme vermeyelim.
Hı hı.
Aslında fiyat vermek çok mantıklı değil.
Aynen. Ya firmayı arar, arayıp işte bilgi alırlarsa daha güzel olur bence.
Fakat tabii iki motorluk bir arabanın fiyatıyla bir altınınki farklı oluyor.
Tabii.
Atmosferinki farklı oluyor.
Aynen.
Ama kesinlikle e, şeylerde özellikle marşa ilk bastığımda da onu bahsedecektim. Unuttum ben onu atlamayı.
Hı hı.
Marşa ilk bastığımda da mesela aracın çalışması, o rölantide titreme olayı falan.
Hı hı.
E, o bölümü kapatmışlar. Çünkü bizim araçlar rölantide beklerken bir titreme yapıyorlar hafiften.
Hı. Evet.
bir altılar.
Aynen.
E, o, o olay geçmiş. Mesela onu fark ettim. O olay geçmiş.
Hı hı.
Marşa basar basmaz bin beş yüz devirden çalışıp araba sekiz yüz devirlere kadar indi ve stabil şekilde kaldı.
Hı hı. Hı hı.
Konumunu korudu.
Evet.
Normalde biraz daha düşük kalıyordu şeyde. Ee, ve gidişatında falan hani şöyle bir şey hissetmedim. Hani şu, şu kötü olmuş falan diye bir şey yok. Yani gerçekten kötü yanı yok.
Evet.
Artısı var, eksisi şu anda yok.
İnşallah bakalım.
Yani tek eksisi lastikler inşallah çok yıpranmaz <laughs> kalkışlarda.
İnşallah.
Çünkü alışana kadar bu biraz süreç alacak gibi duruyor.
Aynen. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, Yener'in aracını zaten çoğu arkadaşımız, yani çoğu takipçimiz biliyor. Hani bu, bu aracı. Ee, şimdi araca birkaç şey daha ekledik. Daha doğrusu Yener ekledi. Yaklaşık e, bir ay sonra ben bir araçla ilgili detaylı video çekerken yine yazılımla ilgili hani Yener'in görüşlerini alacağım. Bakalım e, hani şu anda biz araca yazılım atıldı. Direkt yola çıktık. Hani psikolojik de olabilir ama e, aynen e, uzun vadeli kullanımda zaten araç devamlı e, kullanıldığı için aktif olarak hani kısa zamanda bunun notunu verecektir.
Tabii beklentilerimiz olduğu için de olabilir. Ee, uzun vadeli kullanımda daha net bir bilgi çıkar. Kesinlikle. Şimdi zaten alıştığımız, sürekli kullandığımız bir yolda değiliz.
E,
Hani daha önce geldiğim yollardan sadece şey yapıyorum.
hı hı, aynen.
Ee, Umuttepe rampası en yakın yerde, oraya vurduk arabayı, Umuttepe'ye çıkardık arka yollardan.
Hı hı,
Bir de iftar saati biraz kalabalık.
aynen.
Herkes bir yerlere yetişmeye çalışıyor. Fakat en büyük avantajımız bizim şey olur. Şu sağa geçeyim de yol isteyip duruyor arkadaki motorlu kurye.
Uçacak zaten o da, baksana arkadaş ya.
Evet. Ee, yani bizim kendi kullanım yerlerimizde kullandıkça hani biz bunu daha fazla hissedebiliriz.
Aynen. Evet.
Daha iyi yorumlayabiliriz.
Evet.
Ama genel olarak baktığımızda ben şimdi Hakan'ın arabasının dyno testlerini de gördüm. Ee, videonun başında bahsetmiştim diye hatırlıyorum.
Evet. Hı hı.
Ee, Hakan'ın aracındaki dyno testleri yazılım atılmadan önce ve yazılım atıldıktan sonra bir dyno testleri vardı Hakan'ın.
Hı hı. Evet.
Araç yazılım atılmadan önce yüz on dört beygirle dyno'ya çıkıyor.
Evet.
Ee, araç indiğinde yüz otuz iki beygir. Yani daha doğrusu yazılım atıldıktan sonraki çıktığında da yüz otuz iki beygir olarak e, dyno testine çıkıyor aynı gün.
Hı hı.
E, otomatikman ortada bir e, on altı beygirin de üzerinde bir, yani yaklaşık on sekiz beygire yakın bir güç var.
Aynen.
Hani on sekiz beygir şimdi ilk başta kulağa böyle şey geliyor.
Az bir şey gelse de.
Çok büyük bir rakam değilmiş gibi geliyor ama aracınız zaten yüz on beygir.
Aynen.
Yani nereden baksanız bu, yani yüz on beş beygir bir arabada yüz on sekiz beygir yüzde onluk bir güç artışı demek oluyor.
Hı hı. Evet.
Bu sollamalarda, rampalarda falan hayat kurtarır aslında.
Aynen.
Çünkü Toyota'lar, özellikle Corolla'lar bildiğiniz üzere yüz otuz beygir civarında bir rakama sahipler.
Aynen.
Ee, bir altıları benzinli ve bizim araçlardan çok daha atiklerdir.
Aynen.
Çok daha atiklerdir. Şimdi biz bu ara şeyi kapatmaya çalışıyoruz.
Aynen.
E, kapatıyor muyuz? Kapatıyoruz. Mesela bakın şu anda üç ile, yani gerçi rampadaydım ama üç ile kalktım.
Hı hı.
Araç hiç hani kalkmam demedi.
Aynen. İyi bakalım. Kapatalım. Ee, Yener'cim. Ee, bu kadar yeter.
Kesinlikle.
Bilgilendirme. Bakalım. Ee, arkadaşlarım.
Üçüncü vitesi daha güçlü ama onu söyleyeyim.
Üçüncü vites mi?
Üçüncü vites çok daha güçlü. Çünkü üçüncü viteste gaza bastığımda sekiz sekiz bir hız artışı gözlemliyorum.
Aynen bana. Hmm. Hı hı.
Benim aracım normalde altı altı artardı.
Hı hı.
Burada sekiz sekiz bir hız artışı gözlemledim düz yolda az önce. Üçüncü vites çok daha güçlü.
Aynen. İyi bakalım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Ee, inşallah bir dahaki videoda aracı tekrar şey yapacağız.